Ormus Tarım'ın Flora Protect'ten farkı bitkinin köküne, mesela gördüğünüz bu limon ağacının köküne damlama ile veya püskürtme ile veriyorsunuz Ormus Tarım'ı. Yaprağı vermek şart değil ama isteyen yapraktan da sulayabilir, problem yok. Hem yapraktan hem bitki kökünden hem damlamayla hem püskürtmeyle Ormus Tarım verilebilir. Ormus Tarım gübreyi, bitki hem topraktan kökten alır hem yapraktan alır. Her türlü gübreyi vermek mümkündür, problem yok. Bu her bitkinin kökünde mikorizal denen mantar var. Bu topraktan minerali ve suyu alır. Minerali ve suyu bitkiye verir. Bitkiden ise organik madde alır. Yani mantar ve bitki herhangi bir fark etmez. Kainattaki bütün bitkiler mantarla ortak yaşar. Bitki kökündeki mantar, mikorizal ne kadar derinlere dalarsa o bitkiyi o kadar çok su ve mineral alır ve meyvesi de o kadar lezzetli olur, büyük olur. Bu yapılan birçok klinik araştırmalarla zaten belgelenmiştir.